Merhabalar. Bugün cevizleri çimlendireceğiz. Ceviz çimlendireceğiz. Öncelikle bu cevizleri şöyle bir kap, dondurma kabı. Bu dondurma kabının içine suyla dolduracağım. Ama arıtma suyu ya da içme suyu fark etmez. Yani içme suyu koyun içine. Şey koyarsanız musluk suyunda klor var. O yüzden klorlu su olmaz. Şimdi bu cevizleri bu suyun içinde 5 gün bekleteceğim. Da bu biraz çok da neyse. Şöyle. Bu cevizler suyun içinde 5 gün bekleyecek. Şöyle da daha iyi göstereyim. 5 günden sonra bunları tekrardan alacağız. Evet. Cevizler bekledi. Hatta 6 gün beklettim ben. Siz isterseniz 3 günde bekletebilirsiniz suda. Bir haftada da bekletebilirsiniz. Ben 5 gün beklettim. 6 gün beklettim. Cevizleri sudan çıkaralım mı? Şöyle. Şimdi bunları ben ayıracağım. Siz ayırmadan direkt böyle de ekebilirsiniz yani. Ya da bütün kabuklarını ayırıp direkt kabuksuz olarak ekebilirsiniz. Ben kabuğunun sadece yarısını kıracağım. Ya da şuraya kürdan sıkıştırıyorlar. Öyle bir şey de vardı. Şimdi ben işte bıçakla yapabilirsiniz. Benim böyle bir şeyim vardı. Nasıl kırdığımı göstereyim. Ya küçük bir iğne veya küçük bir bıçakla da yapabilirsiniz bunu. Şu siyah şey, buradaki siyah nokta. Hatta şöyle yapayım, daha rahat çekeyim. Siyah şeye batırın. Zaten şöyle oraya bak, delik açılacak. Biraz döndürün. Öyle. Sonra çıkarın. Kabuk biraz şurası delinmiş olacak. Ondan sonra da bıçakla kenarlarını kesmeye çalışacağım. Evet. İsterseniz zaten oraya delik açtıktan sonra bıçakla yanları kesersiniz. Ondan sonra üstüne almak için pense de kullanabilirsiniz. Yani penseyle de kesebilirsiniz. Bıçaktan daha kolay oluyor. Ben size penseyi tavsiye ederim. Şöyle.
Hepsini kırdım. Şöyle göstereyim. Bunu biraz kırarken biraz zedelendi bu. Şurası hafif. Ama bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bu da biraz şey oldu. Nerede? Yok bu. Heh. Bu da biraz şurasını zedeledim kırmaya çalışırken. Ama herhalde bir şey olmaz diyorum bu kadar şeyden. Bunlar güzel yani. Ama bu ceviz çürük çıktı. Suda çürümedi bu. Zaten adam verdiğinde de çürüktü zaten. Aldığımızda da çürükmüş. Bu. Bu da iyi de bu da biraz çürümeye yüz tutmuş ama yani. Ama neyse. İki yöntem var bu cevizleri çimlendirmek için. Biri böyle etrafına peçete sarabilirsiniz. Etrafına peçeteyi sarın şöyle. Şöyle sardım. Ondan sonra biraz işte bunu ıslatıyorsunuz. Peçeteye sarıp. Ya da ben bunu çam önceki videolarımda da görebilirsiniz. Ne çam cevizlendirme diye. Ya da böyle bir kaba, herhangi bir böyle sütlaç kabı olur. Herhangi bir kabın içine işte cevizi işte iki kat alta peçete koyun. Cevizi üstüne koyun. Sonra cevizin üstüne de böyle peçete yapın. Nemlendirin. Böyle üstüne de alüminyum folyo sarın. Böyle bir kapta da şey yapabilirsiniz yani. Hatta size sonucunu da göstereyim. Onda da gayet güzel çıkıyor. Ama bu çamda önceki videolarımda da bunu görebilirsiniz. Şimdi biz cevizlere girelim. Peçeteyi sardık hepsinin etrafına. Şimdi bunları küçük bir fısfısla nemlendirebilirsiniz. Nemlendirelim bunları. Şimdi bunları çat çatlı bir poşete veya şöyle buzdolabı poşetine ağzını açayım şunu bu tarafta. Koyalım. Bunların hava almaması gerekiyor. Ağzını sıkıca bağlayın. Bunlar hava alırsa çünkü çürüyor. Yani çok sıkı bağlayın o yüzden. Hava almamasına çok dikkat edin. Şimdi şöyle göstereyim size. Sardım. Çıtlı poşete de yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu cevizleri bir kabın içine koyup poşetiyle işte sütlaç kabı örneğin peçete koyup altına üstüne de iki kat işte peçete koyarsınız. Nemlendirip ortaya cevizi, üstüne de iki kat peçete koyarsınız. Öyle de çimlendirebilirsiniz.
Ama ben bu yöntemle yapacağım. Şimdi bunları bir kaba koyacağım. Elden ayaktan uzak olsun diye işte çarpar marpabilir. O yüzden bunları küçük bir kaba koyacağım. Tamam, bir kabın içine koyalım. Şimdi bu böyle bir iki hafta bekleyecek. 2 hafta sonra toprağa ekeceğiz.